UEFA Şampiyonlar Ligi'nin üçüncü haftasında konuk olduğu Galatasaray'a üç bir yenilen Norveç temsilcisi Bodo, Glimt'te teknik direktör Kjetil Knutsen, bireysel hatalar nedeniyle mağlup olduklarını söyledi. Norveçli teknik adam, R A M S Park'ta yapılan maçın ardından düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Galatasaray'ı ve sarı kırmızılı futbolcuları çok iyi tanıdıklarını aktaran Knutsen, "Bugün takımımızda bazı bireysel hatalar yapıldı. Böyle bir seviyede bireysel hatalar yapınca böyle bir sonuç oluyor. üç golü onlara armağan ettik. Hatta üçten fazla gol atabilirlerdi. Böyle bir seviyede performansımız yeterli gelmedi. Maça taktiksel olarak iyi hazırlanmıştık. Fazla sayıda bireysel hatalar yaptığımız için böyle bir sonuç ortaya çıktı." Diye konuştu. R A M S Park'taki yüksek ses nedeniyle kullandığı kulak tıkaçlarının işe yaramadığını aktaran Knutsen, "İnanılmaz, fantastik bir atmosfer vardı. Taraftarlar harikaydı ancak tıkaçlar işe yaramadı. Bir süre sonra da attım. Hatta şu anda biraz baş ağrısı çekiyorum. Atmosfer harikaydı." İfadelerini kullandı. Kjetil Knutsen, hem Galatasaray takımından hem de stat'taki atmosferden etkilendiklerini dile getirerek, "Şampiyonlar Ligi maçı oynuyoruz. Statlar tamamen dolu olacaktır. Bunu beklememiz gerek. Şampiyonlar Ligi'nde seviye çok yüksek. Bugün takım olarak iyi oynayamadık. Galatasaray iyi baskı yaptı, iyi fırsatlar yakaladı. Sonuca, elimizdeki toplama baktığımızda yeterli gelmedi. Her zaman olduğu gibi bu maçtan da öğrenecek çok şeyimiz var." Şeklinde görüş belirtti.